Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, sizinle birlikte biraz konuşalım dedim. Bayramlıkla ne aldınız falan konuşalım dedik. Biraz sizle konuşalım. Yani arkadaşlar, olaylarınız varsa ya da kötü bir anlarınız varsa lütfen yoruma yazalım. Kötü bir anlarınız varsa yorumuza yazalım lütfen. Herhangi bir, bir olay, yani illaki kötü anlamına gelmiyor. Herhangi bir olay yazabilirsiniz. Bir de arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bayrama iki gün kaldı. <laughs> Heyecan yaşıyorum. Kaptan gideceğim. Yani arkadaşlar, yani ben hangi makyajı süreceğim onları size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ben Allah belanı. Şimdi arkadaşlar ben bu benim yeni hesabım değil tabii ki. Önceden benim dört yıl önce, kaç yıl önce hatırlamıyorum ama benim çoktan bu hesabım vardı. Ama açamıyordum. Bugün Mesut oldu ve açtım. Çok üç tane videom var. Bu da etti dört. Öyle işte arkadaşlar. Benim bir tane bir tane daha hesabım var. Bunu arkadaşlarım biliyordur. İstiyorsanız Eva diye bir arkadaşım var. Ona gidip sorabilirsiniz. Size yazabilir de siz de bakabilirsiniz. Arkadaşlar e, Lisa Fanı yazıyor. E, benim e, hesabımda Lisa Fanı yazıyor. Lisa Fanı D dokuz D. Bak bunu yazın. Şöyle yazındır. Ben size bir kağıta yazayım. Siz onun aynısını yazın. Ben yazayım. Yazıyorum bir dakika. Bakın arkadaşlar. Böyle bir A şeklini biliyorsunuz değil mi? Böyle A böyle yuvarlak oluyor. Sonra Lisa fanı altında şöyle bir alt çizgi D dokuz D. Tamam, bu da kadar yeterlidir. Şimdi arkadaşlar ben makyajlarım Allah videolar yapacağım. O günler bayramda şuraları falan gideceğimleri yorumlara yazın. Yani bir de abone olsanız çok mutlu olurum.
İki kişi abone olan arkadaşlarım siz değilsiniz zaten. Siz bana hiç abone olmuyorsunuz çünkü. Bir kere abone olun ya. Ya önceki hesabımda az bir kişi abone oluyor. Allah'ım benim o da kadar yani gerizekalı bir tane kişi var. Oğlum gerizekalı kişi seksen abonesi var yani. Ben gerizekalı mıyım ki? üç abonem var burada ama es şey, eski hesabımda kaç vardı hatırlamıyorum. Ya arkadaşlar lütfen şu abonemizi çoğaltalım çoğaltalım bak. Bak arkadaşlar benim hesabımda şöyle bir şeyler görüyorum. Zorba falan beni şikayet ediyorsunuz. Ben size zorba yapmadım. Etmedim. Şiddet de uygulamadım. Siz benim en güzel videoma, en güzel bak, en paylaşmak istediğim videoma kim yaptıysa onu bilmiyorum. Kim yaptıysa inşallah ona da gider. Bilmiyorum arkadaşlar. Yani bıktım artık. Yani siz yani yani yapmayan kişilerden bıkmadım tabii, yanlış anlamayın. Yapan kişilerden bıktım artık. Yani eski hesabımda en az yani yetmiş abonem vardı. Ya herkes bana diyor sen niye TikTok'tan alıyorsun? TikTok'tan niye çalıyorsun? Bu çalmak değil. Alıyorsun zaten, orada çalma olsa herkes mi çalıyor arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, siz çalma sanıyorsanız sizde mi sorun var, bende mi sorun var hiç anlam yok. Neyse arkadaşlar, ne diyeceğimi unuttum. Benim edit yapıyordum. CapCut'ta bir sürü güzel editler yapıyordum ve yetmiş abonemi kazanıyordum. Ama arkadaşlar ben edit yapmadığımız için neden bana az abone veriyorsunuz? Ne, yani CapCut herkeste olmayabilir. Bak ben bir tane CapCut kız mal mal şeyler Atatürk'ü Lise Atatürk'ü tekledi diye bir tane ya kız iki yüz kırk abone almış. Gerizekalı laflar söylüyor ben. Bak tabii ben yalan söylemem. Bak Atatürk'ü sevmem. Olaya geliyorsa bak yanlış anlamayın. Olaya bilmeyenler yanlış anlayabilir. Olayını yazarım ama bana abone olanlara. Yani öbürlere <clears throat> abone olanlara özel mesajda söyleyeceğim. Yani arkadaşlar bilmiyorum. Yani gerçekten de sıkıntıdan patlayacağım artık. Yani şu aboneler niye çoğalmıyor? Herkesin çoğalıyor, niye benim çoğalmıyor? Ben mi malım? Kim mal ben de bilmiyorum. Ge- gereksizimle beni mal sanıyorlar. Yani arkadaşlar lütfen şu abonemizi çoğaltalım bak. Bak gerçekten ben şu an ciddiyim. Bak benim şu kağıdımda çatlamışlar zaten. Bakın arkadaşlar bak lütfen bak yalvarıyorum size. Ben bir sürü video atıyorum ya kayıyorum. Ya bir kere bile yani hiç bak hiç şeyimde Bak bir tane geri zekalı videomda herkes ve her bak bazı kişilerin geri zekalı videolarında, yani tabii edit yapanların mis, Allah onlardan razı olsun. Edit yapmayanlar da ah, o da eh, ben de kendime o yapıyorum. Yani eskiden ben de edit yapıyordum yani. Neden bana söylüyorsunuz? Niye bana hakaret ediyorsunuz? Şu an bana yapan kişilere söylüyorum. İnşallah size de olur. Yani yapan kişilere söylüyorum. Ya a, a konuşmam gitti. Yani arkadaşlar sinirlendim. Yani bayram şeyini bile anlatamayacağım artık yani. Ya gerçekten psikolojimi bozdunuz ya. Şu aboneyi alıyorum. Yüz kere size söylüyorum. Benim Eva diye bir arkadaş, bir tanesi öyle herkes abone oluyor. Ben neyim, ben burada hayvan mıyım? Köpek miyim? Ne, ben de bir insanım değil mi? Yani vermeyen vermesin yani. Abone olmasanız umurumda hiç umurumda değil, tamam mı? İnşallah size de yaşanır.